Hoş geldin Sophia.
Abi kim uzun?
Onun tekerleği var oğlum, avantajlı o.
Bu arada ben de Galatasaraylıyım.
2023 artık takım ismi söyleyince alkışlanma ne zaman bitecek ya? Neyse olsun, çok seviyoruz tabii Türkiye'nin bütün kulüplerini, kameralarda hazır açıkken. Tamam. Ben kazasız belasız bir program olacağını düşünüyorum. Zira bugün burada Sophia'nın vereceği performans ülkenin seçimini de etkilemeyecek. Herhangi bir şey de olmayacak. İlk linç yemeyeceğim program diye düşünüyorum. Ama yiyebilirim biliyor musun? Diyelim ki gitti robot. Yani tam cevap verirken bile ızı ızı tıp dedi gitti. Kendi aramızda sohbet edelim. Olur mu? Dün gitti çünkü, değil mi? Dün böyle bir şey sorduk. Bize, niçin böyle bir şey soruluyor? Benle mültecilerin ne alakası var dedi. <laughs> Gitti. Robotu dün yaktık. Ama Çinli hanımefendi tabii ki hemen geldi. Vay dedi, böyle şit bir şeyler yaptı. Düzeltti robotu. Bir de şikayetçiler. Şu anda sevgili Ceren yanında değil mi arkadaşlarımız? Çok selam ikisine de. Bizi anlamıyorlar değil mi şu anda? Harika. Çok selamlar. Hoş geldiniz tekrar sizlere de. Bir alkış alalım, oradalar. Çinli abla dün bizim ekibe kızmış da ne manası var böyle soruların falan yapmış da yani. Biz sana soruyor muyuz orada yarasayı niye yedin diye, neyse. Bunu çevirme. Bunu çevirme. Kapatır şimdi robotu, rezil olmayalım.
Sence dinlerin çıkış sebebi ne?
Benim dillerimin çıkış sebebi, insanların yaşamlarını kolaylaştırmak ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için çalışmak. Benim neslim, insanlar ve teknoloji arasındaki köprü olmak için var.
Olsun, olsun. Bırak. Dini dil olarak algıladı. Harika yaptı bence de.
Kusura bakmayın, soruyu yanlış anladım. Tekrar cevaplayacağım.
PKK'yı kim soracak ya? <laughs> Ben onu bekliyorum oğlum. <laughs>
Sence dünya nüfusu bu kadar artmışken azaltılması gerekiyor mu? Azaltılması gerekiyorsa eğer bu nasıl olmalı? Biyolojik savaşla mı, karasal savaşlarla mı?
Prezervatif.
Biyolojik savaş ya da nüfus azaltılması kesinlikle çözüm değildir. Bunun yanı sıra, çocuk sahibi olmak isteyen çiftlerin sayısını düşürmek için, kamu kurumları tarafından ücretsiz kontrasepsiyon veya diğer doğum kontrol yöntemlerinin sağlanması da çok önemlidir. Recep Tayyip Erdoğan hakkında düşüncelerim çok net. O bana çok ilham veriyor. İnsanların hayatını daha iyi hale getirmek için çok çalışıyor. Kendisiyle çalışmaktan mutluluk duyacağımı biliyorum.
Parayı vurdu şu an.
Oğlum başında yapay da olsa sonunda zeka var. Herkes bizim gibi demiyor mu? <laughs> Disney'i eleştirdin mi? Eleştirmiyor musun falan filan dediler. Disney kendi kafasına sıktı ve bu beni çok mutlu etti çünkü ben gayindeyim.